Tamam az kaldı be, hadi daha.
Geldik beyler, inebiliriz burada.
Sona doğru geliyoruz zaten şimdi. Buraya da geçtik mi oyunda en iyi yere geleceğiz.
Şampiyon olacağız gibi lan.
Yaklaşıyoruz. Kıracağım ben şimdi. Hazır ol.
Hadi oğlum kırın şu kapıyı.
Sanıkların 7'şer yıl hapsine karar verilmiştir.
Üst komşunuzla tanışın. Yalnız arkadaşınız Mert Üç.
Mert 3 mü? İlk ikisine ne oldu?
Bu dünyayı iki aile yönetiyor. Biz bunların çocuklarını yendik galiba. FBI, CIA, Mossad hepsi bu işin içindeler.
Oğlum nereye düştük lan biz? Bu katilse diğerleri yamyamdır.
Atakan mutlaka buraya gelecektir. Bak bu iş kötüye gidiyor.
Buraya kadar gelebileceklerini hiç sanmıyorum.
Ne kırıyorsun oğlum hayvan gibi?
Park yeri buldu.
Kaçacağız.
Yarın yok kalmaz yarına. Vakit az pek yok zaman. Her şey bugün her şey yaşanan. Tıkanır hep en son kalan. Baskın var baskın basana. Sönecek elbet yanan. Kovala. Gelen var bak gelen. Kovala. Gelen var bak gelen.
Gül gül öldük.
Vallahi ben de gül gül öldüm.